Demet gitti mi?
Gitti. Ben şunu götüreyim.
Niye aldın çorbamı?
İçmeyeceğim dediniz.
İçiyordum ama.
Tamam, soğumuştur bu. Ben size yenisini getiririm.
Biraz daha yiyeyim, burada içerim. Ne oldu? Çorba için ısrar etmeyi bıraktın.
Ferit Bey, siz Demet Hanım'la nişanlıymışsınız. Hatta evlenmek üzereyken ayrılmışsınız. Neden bunu söylemediniz?
Sana neden söylemem gereksin ki? Niye ilgilendiriyor seni bu durum?
Beni neden ilgilendirdiğini açıklayayım. Maruz kaldığım için. Ben Demet Hanım'ı Bulut'un halası diye bu eve aldığımda sizden yemediğim fırça kalmadı. Bulut'la Demet Hanım yakınlaştıkça acısını benden çıkardınız. Meğer onların yakınlaşmasını eski ilişkiniz yüzünden istemiyormuşsunuz.
Nazlı, sen ne dediğinin farkında mısın?
Ben gayet farkındayım her şeyin, nihayet. Ben Bulut için endişelendiğinizi sanmıştım. Ama bütün kıyamet sizin şahsi meseleniz yüzünden kopmuş. Siz bu yüzden ne Bulut'u kısıtlayabilirsiniz ne de beni yargılayabilirsiniz.
Merhaba gençler.
Merhaba.
Ferit Aslan hasta dediler, geldik ya. Ama hala ayakta.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir. Abi seni hiç öpmeyeyim. Seni hastalandıran virüs beni öldürür. Senelerdir hastalanmadı. Şirkette Ferit hasta falan deyince ben böyle kalktım geldim sırf merakımdan vallahi.
Bir sen eksiktin bunu söylemeyen. Yatıyorum ben içeride.
Abi dur, ben senin yastığını falan değiştireyim ya. İleride torunlarımıza anlatacak hikayemiz olur. Yıl 2017 idi çocuklar. Ferit dedeniz çok hastalanmıştı. Ben yastığını bir değiştirdim. Tak diye iyileşti vallahi. Oh, soğan kesmek çok hüzünlendiriyor.
Ay tabii sen müzisyen adamsın, hassas adamsın. Ben düşünemedim.
Sen nasıl başarıyorsun ağlamamayı ya?
Başarmıyorum. Acım mutfakta yaşıyorum ben Deniz. Kilo kilo soğan doğruyorum. Deniz, Deniz, Deniz. O soğanların haline ben sana öyle mi öğrettim?
Nasıl ya? Ne güzel işte. Böyle ince ince doğradım.
Tatlım, sen henüz bu evi tanımıyorsun anlaşılan. Bu evde yemekte asla ince ince doğranamaz o soğanlar. Küp küp doğranacak, simetrik.
Allah Allah ya. Soğan doğramanın da mı talimatı var?
Oho! Sen bu evde daha ne talimatlar var bilsen. Neler çekiyorum ben. Mesela salatada küp küp soğan. Yandın, yandın.
Ferit abi, yanlış doğranmış soğanların suçlusu benim abi.
Ya delirdin iyice. Hadi, hadi tamam git sen. Kovuyorum seni. Git hastayla ilgilen.
Söz veriyorum. Bundan sonra çok iyi bir çırak olacağım.
Bilemiyorum Deniz, bana güven vermiyorsun.
Ama gerçekten bak gözlerim dolu dolu söyledim.
Ay gerçekten. <laughs> Gözyaşların sahte olamaz, inandım sana. <laughs> Ya beni güldürme. Duyacak şimdi. Gerçi ses çıkmıyor Ferit Bey'in, uyudu mu?
Hayır uyumadım. Siz keyfinize bakın, beni düşünmeyin.
Düşünen de kabahat.
Ferit abi hasta olmaya çok alışık değil. O yüzden biraz sinirli.
Biraz.
Duyuyorum Deniz. Sağır değilim. Sadece grip oldum.
Tamam abi kızma ya. Ben de seni ilk defa hasta gördüm de böyle yaz günü grip olunca <laughs> çok komik geldi.
Seni üstün başarılarından ötürü ödüllendirmeye karar verdim Deniz Şef. İyi bir partnersin, komiksin. Kahve saati. Çıraklık ödülünü de kurabiye.
O bayağı boğaz tokluğuna çalıştırıyorsun beni ya.
Öyle ön yargılı olma. Henüz kurabiyeleri görmedin.
Oo, mükemmel kokuyor.
Ayrıca çikolatalı.
Sıcaktır.
Çikolatalı ama.
Hmm. Oo. Oo, çok, çok sıcak ama çok lezzetli gerçekten. Ben neden pasta kafe falan aç. Restoranı boş ver.
Anlaşıldı, seni sokmayacağım oraya. Hayrola, şeflik kariyerin kısa sürdü.
Evet biraz hobi olarak yapıyorum.
<laughs> Zaten kariyerin çok parlak gitmeyecekti.
Akşam Ayla'nın konserine geliyorsun değil mi?
Gelirim tabii. Kızlardan aldım haberini zaten.
İstersen ben bekleyeyim, birlikte gideriz.
Şimdi gideyim diyorsun yani içeri. Beni şurada, şu halde bırakıyorsun. Bir de beklemeyi teklif ediyorsun. Yapılacak çok işim var. Sen git. Ben eve falan uğrayacağım, üstümü değiştireceğim. Akşam kızlarla gelirim.
Peki.
Ben iki tane kurabiye alayım o zaman.
2 gün daha çalışacaksın o zaman.
Seve seve.
2,5 gün oldu hatta. Çikolatalı onlar.
Tamam olur. Çok lezzetliler ama ya.
Ne sandın?
Ferit abi! Nazlı'nın kurabiyesinden tattın mı? Çok lezzetli.
Ben çıkıyorum. Siz iyi misiniz?
İyiyim Nazlı, tamam sen çık.
Hiç iyi gözükmüyorsunuz. Bence doktora gitseniz iyi olacak.
Ya kim gidecek şimdi hastaneye? Grip işte, alt tarafı üşütmüşüm. Abartacak bir şey yok.
Abartılacak bir şey olup olmadığına da bırakın doktor karar versin.
Tamam Nazlı, çağıracağım doktoru, sen git.
Ferit Bey, dediğim şeyi hiç itiraz etmeden kabul ettiniz ve bana hiç güven vermedi. Verin doktorunuzun numarasını, ben arayayım.
Yok artık o kadar da değil, kendi işimi hallederim. Arıyorum, oldu mu?
Oldu.
Alo. Doktor.
Nefes al, ver. Nefes al, ver. Ver bakalım şunu. Oo.
Ne o, öleceğim mi ne?
38.9 az mı? Ferit çok ateşin var. Bana niye gelmedin?
Ben dedim. Dedim.
Ağır bir solunum yolları enfeksiyonu geçiriyorsun. Bunu çözmenin en kolay yolu bana gelmen. Serum bağlarız. Birkaç saat misafir ederiz seni. Sonra toparlarsın kendini.
Boş ver, hastaneye hiç karıştırmayalım şimdi.
Tamam tamam demedim say. Ben ilaçlarını yazar sana gönderirim. Bu akşam siz yanında olacaksınız değil mi?
Hı hı.
İyi. Ben ilaçların üstünde nasıl kullanılacağını yazarım. Gece boyunca düzenli ateşini ölçün. İlaçları kullandıktan sonra birkaç saat için ateşi düşmezse hemen bana haber verin. Bol bol su içsin. Bir de bu inatçıya duşun altına gir desem girmez. Siz eklem yerlerine ıslak bez koyun. Faydası olur.